Sivas Divrikliyim. Antalya'ya geldik. Geldik burada cemevlerini gördük. Havaslan. Ama bir kadınlarımız gelsin, görünsün, neyimiz var, neyimiz yok, neyimizi öğrenecek, hangi yola gideceğiz. O yollarımızı bir öğrenelim. Çünkü cemevlerimiz bizim dededen, ebeden kalma yollarımız. Biz bunları gördük, geçirdik ama sonradan öğrendik biz bunları, buralarda olduğunu. Geldik, gördük, havaslandık ama kadınlar geride kaldı. Kadınlar niye geride kaldı? Kadınlar öne gelmesi lazım. Bunu kadınlar yürütmesi lazım. Bunu kadınlarımızın bilmesi lazım. Üretmeyi biliyoruz. Çocuklarımız üretecek, yollarımızı göstereceğiz. Yolumuzu, yolağımızı, hangi yoldan gideceğiz, hangi yolumuz doğrudur, hangi yolumuz yanlıştır. O yollarımızı öğreneceğiz. Ben her şeye kafam çalışıyor ama benim bir yerde eksikliğim var. O eksiğimi de söyleyeyim. Okur yazarlığım olmadığından geri kaldım. O da benim iramatlık babamın yüzünden cahil kaldım. Ama bu yollara gelmiş olaydım, bir yerlere varırdım, bu cemevlerinde posta otururdum. Yok, dededen ebeden gördüklerimizi. Biz, biz kalktık, çocukluğumuzda bir odaya toplanırlardı. Odalarda cem yaparlardı. Odalarda cemleri yaparlardı, koçları getirirlerdi, tepirlerlerdi. Lokma yaparlardı. O zaman da çocukluğumuzda biz onları gördük. Çocukluğumuzdan gördük da. Ama ondan sonra çıktık, göremedik daha. Memlekette büyüklerimiz gidince daha yeni yetişenler de yapmadı.
Peki anneciğim, köylerde yürütülen cem erkanlarıyla şehirdeki cem erkanlarının arasında fark var mı?
Fark var. Köydekileri daha büyüklerimiz e, geleneğini, göreneğini güzel yapıyorlar. Mesela o koç oradan boyalanıp geliyor. Mesela koçu boyuyorlar, boynuna elmayı takarlar, kırmızı kurteleyi bağlarlar, getirirler, o koç döner.
Cem'de.
Cem'de döner o koç, meleyerek. İnanç. Onlar da dedelerinden, ebelerinden gördüklerini yapıyorlar. Büyüklerimiz, daha bir dedelerimiz. Buradan rızalı kalıyorlar. Diyorlar ki, hey cemaat, biz bu koçu keseceğiz, razı mısınız? O da diyor ki, haktan inmiş, hakka gidecek.
Hak'tan geldi Hakk'a gidecek diye kesilmesine müsaade verdi. Koçtan da nasıl razı? Diyor ki canımın içi sen de bir candaşın, ben de bir candaşıyım. Sen nasıl canı bize verebiliyor musun? O da meliği. Allah Allah dediği zaman bütün insanlar ayağa kalkıyor. Hani dara duruyoruz da mesela şey diyoruz ya, elimizi göğsümüze koyduğumuz zaman herkes kalkıyor dara duruyor. Dara durduğu zaman o koç böyle bir dönüyor. Ondan sonra o koçu alıyorlar götürüyorlar kıbleye doğru. Kıblemiz mesela güneş bizim. Mesela nereden doğuyor? Sağdan doğuyor, soldan aşıyor. E biz sağda, sağdan kesiliyiz. Mesela cemevlerine her daim için koç keserler. Hiç mesela keser, adam ikrar etmişse, uryasına girmişse dişi, dişi davarı kesmezler. Çünkü üretici o.
Evet.
Cem'de üretici. Her daim için üretici. Kadınlar da üretici. Kadınlar da gelmesi lazım, görmemizi lazım, öğrenmemizi lazım. Öğrenmemek ayıp bir şey değil, öğrenecek. Her şeyimizi öğrenecek. Yolumuzu, yolağımızı, hangi yola gidik, hangi yoldan gelik, o yollarımızı biz öğreneceğiz. Ee, dedelerde, büyüklerde çok fark var. Saygı, sevgi, her şeyimiz var. Mesela büyükler geldiği zaman şuradan şimdi ben orada oturuyorum, sen orada giriyorum. Ben ayağa kalkmıyorum. Aslında benim ayağa kalkmam lazım. Benim ayağa kalkmam lazım. Çünkü bizde burada o yok. Bu cemevlerde mesela geliyor direkt oturuyor. Oradan gelecek eşeğe niyaz edecek, posta niyaz edecek, geri geri gidecek, oraya oturacak. Arkamızı dönüp gidiyor. Köylerde cemev bunlar vardı. Büyüklerimizden gördüklerimizi. Ama büyükler gitti, cemlerde, köylerde bitti. Şimdi buralara geldi, taşındı. Allah razı olsun böylesi yerlerimizi açanlara, bizi yollara gösterenlere. Hani öğrendik. Çocuklarımızı da arada bir getiririz, öğrenir, görür. Çok güzel bir şey olur. Çok fark var. Köylerdeki cemine buradaki cemde çok fark var. Köydeki cemler, büyükler, onlar daha bilgili. Şimdikileri anca öğrenmeyle geliyor. Bence nedeni ne? Bu internet çıktı, telefon çıktı, televizyon çıktı. Bu içinde çocukların kafası karışık. Toparlanamıyorlar. Çocuk onu bilmiyor. Diyor ki benim babam görmüş, göstermiş. Biz babamın yoluna gidelim diye onu idrak edemiyorlar.
Peki aileler sizce çocuklara Alevilik inancını yeterince anlatıyorlar mı?
Anlatmıyorlar. Alevi'nin yolu nedir, yola nedir, nereden gidilir, nereden gelinir bilmiyorlar. Çocuklara şimdi söyle, benim ha şu toruna söyle. İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Baki Saydıramazsın. Sayamaz ki bunları.
Peki bunun temel nedeni ne?
Temel neden işte bizim öğretemediğimizden, gösteremediğimizden.
Evet.
Çünkü çocuklarımızı biz yanımıza çekip de çocuğum benim yolum budur. Bu yoldan gidersin. Bizim yolumuz bu. Her şeyi biz yapıyoruz. Her şey bizim elimizde. Çocuklara desek ki mesela ben torunuma diyorum ki kızım bunu yedin kaldır diyorum değil mi? Onu öğretiyorum. Onu da öğreteceğiz. Yolumuzu da öğreteceğiz. Bizim yolumuz bu. Çocuklarını alacaklar dizlerinin dibine. Çocuğum bizim yolumuz bu. Çocuklarına ilet demek lazım. Öğretmek lazım. Ana da baba da çok iş var. Ben geldim şimdi buraya. Bana diyecek ki şu sulayı sulayı. Ben o sulaya bakacağım. Öğrenmek hep bizim elimizde. Ya her şeyi yapan bizim elimizde. Ben her şeyi babaannemden öğrendim. Her şeyi babaannemden öğrendim. Çünkü babaannem alırdı, kızım bu budur, bu budur, bu budur, bu budur derdi. Büyükler toplanırdı böyle cemaata, zamanlarını anlatırlardı. Benim iki tane çocuğum var. Bir oğlum bir kızım. Kızım buna adandı ama oğlum gelmiyor. Gelse ben daha iftihar duyarım. Çünkü ana baba bilmiyor ki çocuk da bilsin. Babaannenin, dedenin yanında yaşasa çocuklar belki bir şeyleri öğrenebilir. Bak benim mesela kızdan torunum biliyor. Yolunu, yolağını biliyor. Çünkü neden? Baba, ana biliyor, çocuk da biliyor. Keşkeleri benim oğlum da kızım gibi bu yola baş koysa.
Evet.
Torunun, torunlarım da bu yola baş koysa. Gözüm açık gitmez.